Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün birçok kişinin merak ettiği ama çoğu zaman yanlış bilgilere maruz kaldığı bir konuyu ele alacağız. Kadınları cinsel ilişkide etkilemenin 10 yolu nedir? Eğer gerçekten bir kadını mutlu etmek, ona unutulmaz bir deneyim yaşatmak ve hem onun hem de kendi cinsel hayatını daha tatmin edici hale getirmek istiyorsan, bu video tam sana göre. Çünkü burada, kulaktan dolma bilgiler yerine bilimsel gerçeklere ve uzman görüşlerine dayalı öneriler sunacağım. Kadınlar ne ister? Bir ilişkide neye önem verirler? Ve en önemlisi, cinsel ilişkide neler onları gerçekten etkiler? Hadi birlikte keşfedelim. Öncelikle şunu anlamak çok önemli. Kadınlar için cinsel deneyim yalnızca fiziksel bir olaydan ibaret değildir. Bu deneyim, duygu, güven, ön sevişme, iletişim ve uyum gibi unsurların birleşimiyle anlam kazanır. Eğer sadece fiziksel becerilere odaklanır ve partnerinin hislerini göz ardı edersen, ne kadar iyi olursan ol onun için gerçekten unutulmaz biri olamazsın. Kadınlar için dokunuş kadar duygusal bağ da büyük önem taşır. Bir kadın yalnızca fiziksel değil, ruhsal olarak da tatmin olmak ister. Onu anlayan, ihtiyaçlarına duyarlı olan, güven veren biriyle olduğu zaman cinselliği de çok daha derin ve doyumlu yaşar. Bu yüzden sadece eyleme değil, o eylemin altında yatan duygulara da odaklanmak gerekir. Zihinsel ve duygusal bağın gücünü anlamak, bir kadını etkilemenin en temel noktalarından biridir. Kadınları etkilemenin ilk yolu, onların kendilerini rahat ve güvende hissetmelerini sağlamaktır. Kadınlar, içsel olarak güvende olduklarını hissettiklerinde daha fazla açılır ve cinselliği daha özgürce yaşayabilirler. Eğer bir kadın kendini rahat hissetmiyorsa, ona ne kadar teknik anlamda iyi olduğunuzu göstermek isterseniz isteyin, asla tam anlamıyla tatmin olmayacaktır. Ona güvenli bir alan san, yargılamadan dinle ve rahatlatıcı bir atmosfer oluştur. Beden dili, ses tonu ve bakışlarınla ona güvende olduğunu hissettirmek bile büyük fark yaratacaktır. Bir diğer önemli nokta, ön sevişmeye yeterince zaman ayırmaktır. Çoğu erkek doğrudan cinsel ilişkiye odaklanırken, kadınlar için ön sevişme çok daha büyük bir öneme sahiptir. Kadınların bedenleri, erkekler gibi hızlı bir şekilde cinsel olarak uyarılmaz. Onların vücutlarının hazır hale gelmesi için zamana ihtiyaçları vardır. O yüzden öpüşmek, dokunmak, fısıldamak, göz teması kurmak gibi küçük ama etkili detayları asla atlamamalısın. Ön sevişme, kadının rahatlamasını ve tamamen sürece dahil olmasını sağlar. Üstelik bu süreçte ona dokunurken, hangi bölgelerinin daha hassas olduğunu anlamaya çalışmak da seni çok daha iyi bir partner yapacaktır. Kadınların erojen bölgeleri, kişiden kişiye değişebilir, bu yüzden partnerinin tepkilerini dikkatlice gözlemlemek çok önemlidir. Küçük hareketlerin ve nazik dokunuşların onun için ne kadar etkili olabileceğini unutma. Boyun, kulak arkası, Sırt, bel ve iç uyluk gibi bölgeler birçok kadın için oldukça hassastır. Bu bölgelere hafif dokunuşlarla yaklaşmak, partnerinin heyecanını ve arzusunu artırabilir. Ayrıca, ön sevişme sürecini sadece fiziksel temasla sınırlı tutma. Ona iltifat etmek, romantik sözler söylemek, onu ne kadar arzuladığını hissettirmek de bu sürecin bir parçasıdır. Bu, kadının hem fiziksel hem de duygusal olarak tamamen sürece dahil olmasını sağlayarak, cinsel deneyimin çok daha tatmin edici olmasına yardımcı olur. İyi bir dinleyici olmak, kadınları etkilemenin en güçlü yollarından biridir. Kadınlar, kendilerini anlayan ve gerçekten dinleyen erkeklerden etkilenirler. Onlar için en önemli şeylerden biri, bir erkeğin yalnızca söylediklerini duyması değil, aynı zamanda duygularını da anlamasıdır. Bu, ilişkide güven duygusunu pekiştirir ve cinsel deneyimi de çok daha derin hale getirir. Bir kadının söylediklerini aktif bir şekilde dinlemek, göz teması kurmak, onun hislerini anlamaya çalışmak ve geri bildirim vermek, onunla olan bağını güçlendirir. Kadınlar sadece cinsel anlamda değil, genel olarak duygusal olarak da kendilerini anlatabilecekleri bir partner ararlar. Bu yüzden, onun vücut dilini gözlemlemek, hoşlandığı şeyleri fark etmek ve ona gerçekten değer verdiğini hissettirmek çok önemlidir. Eğer bir kadın kendisini anlaşıldığını ve kabul edildiğini hissederse, cinselliği de daha rahat yaşar ve kendisini tamamen sana bırakabilir. Duygusal bağın ne kadar önemli olduğunu unutma. Bir kadını gerçekten anlamak, onu etkilemenin ve tatmin etmenin en temel noktalarından biridir. İletişim, her konuda olduğu gibi cinsellikte de çok önemlidir. Açık ve samimi bir iletişim, iki partnerin de beklentilerini ve isteklerini daha iyi anlamasını sağlar. Cinsellikle ilgili konuşmaktan çekinme. Partnerinle neyin onu mutlu ettiğini, nelerden hoşlanmadığını konuşabilmek ilişkinizi ve cinsel hayatınızı çok daha keyifli hale getirecektir. Birçok çift, bu tür konuları konuşmaktan kaçındığı için zamanla monoton bir cinsel yaşama hapsoluyor. O yüzden iletişim kurmaktan çekinme ve onun isteklerini anlamaya çalış. Unutma, sağlıklı bir iletişim sadece cinsel hayatınızı değil, genel ilişkinizi de güçlendirir. Eğer partnerinle konuşmaktan çekiniyorsan, ona yaklaşmanın ve duygularınızı paylaşmanın yollarını araştırabilirsin. Açık ve dürüst bir diyalog, cinsel yaşamınızı geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda aranızdaki bağı da kuvvetlendirir. Bu nedenle duygularını ifade etmekten ve partnerini dinlemekten asla vazgeçme. Birbirinizi anladıkça, cinsellik daha doğal ve keyifli bir hale gelecektir. Kadınların cinselliğe yaklaşımı duygusal bağ ile doğrudan ilişkilidir. Eğer aranızda güçlü bir duygusal bağ varsa, cinsel deneyiminiz de çok daha yoğun ve tatmin edici olur. Bir kadını cinsel olarak etkilemek istiyorsan, onunla sadece yatakta değil, günlük hayatında da ilgilenmelisin. Ona küçük sürprizler yapmak, onun için özel anlar yaratmak ve onu gerçekten önemsediğini göstermek, cinsel hayatınızı da olumlu yönde etkileyecektir.
Çünkü kadınlar için duygusal tatmin, fiziksel tatminle birlikte gelir. Kadınların fiziksel olarak neyi sevdiğini anlamak da önemlidir. Her kadın farklıdır ve hoşlandıkları şeyler değişkenlik gösterebilir. O yüzden genel geçer bilgilerin dışına çıkıp, kendi partnerinin nelerden hoşlandığını öğrenmek en önemli adımdır. Bazı kadınlar yavaş ve nazik dokunuşları severken, bazıları daha yoğun temaslardan hoşlanabilir. Bu noktada, onun tepkilerini gözlemleyerek doğru yolu bulabilirsin. Partnerinin zevk noktalarını keşfetmek, onun cinsel tatminini artıracağı gibi, seni de çok daha iyi bir sevgili yapacaktır. Dokunmanın gücünü asla hafife alma. Kadınlar, temas yoluyla çok daha derin bir bağ hisseder. Ellerini, parmaklarını, dudaklarını etkili bir şekilde kullanarak ona zevk verebilirsin. Unutma ki, cinsellik sadece belirli bölgelerden ibaret değildir. Boyun, kulak arkası, sırt, bel gibi bölgeler birçok kadın için oldukça hassas olabilir. Bu alanları keşfetmek ve etkili dokunuşlarla partnerini mutlu etmek, cinsel hayatınızı tamamen değiştirebilir. Son olarak kendine güvenli ol ama kibirli olma. Kadınlar, kendine güvenen ama bunu abartmayan erkeklerden etkilenir. Eğer kendinden emin bir şekilde hareket eder ama aynı zamanda onun sınırlarına saygı duyarsan, onun için gerçekten özel bir partner olabilirsin. Unutma, cinsellik bir yarış değil, iki kişinin birlikte paylaştığı özel bir deneyimdir. Bu yüzden bencil olmadan, partnerini gerçekten mutlu etmeye odaklanırsan, ilişkiniz çok daha sağlıklı ve tatmin edici olur. Eğer bu videoda paylaştığım bilgiler sana faydalı geldiyse, beğenmeyi unutma ve kanala abone ol. Ayrıca, aşağıda yorumlarda senin de düşüncelerini duymak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kal.